Merhaba arkadaşlar. Bugün döndük dolaştık. Yine P U B G'ye geldik. Arkadaşlar en son P U B G iki bin yirmi birde oynadık. Şimdi iki bin yirmi üçe geldik. Nasıl oluyor arkadaş? İki yılın nasıl geçiyor? Görüyorsunuz arkadaşlar. Günler çok hızlı. Saatler çok hızlı. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi amacımız ilk önce bir silah bulmak. Adamlar çıkıyor hemen. Bir dakika şuradaki eve koşalım. Skan var arkadaşlar. Arkamda. Tam benim döndüğüm yerde skan var uzağımda. Beni görmesin. İnşallah şu evde silah vardır. Karşıma çıksın da öldüreyim onu. Kapat lan. Giren girmesin. Burada da bir şey yok ki oğlum. Bizim şey bulmamız lazım. Ser, ser şeyde can kurtarıcı da iyi aslında. Evet, can kurtarıcı da lazım. Canımız bittiğinde onu takarız. Lan ben elimle döverim. Elimle silahlı adamı elimle döveceğim lan. Seni içeride alacağım. Tövbe tövbe. Ölsene. Heh, sonunda. Hı, silah alalım. Tamam. Yok, iptal iptal iptal. Sargı bezi içelim. Bunu bitireceğimiz zaman satayım. Yok lan yok. Silaha dön. Şöyle şimdi şundan sargı bezi iç. Hı. Şundan içeceğim de. Şimdi boşuna yarısı bitecek. O yüzden içmiyorum. Şimdi bekliyorum. Tüm seslerin yarısını kapatalım. Arkadaşlar koşalım. Alan tam arkamızda, yanlış bildik. Mermimiz de az. Bize sargı bezi lazım. Yardım çantası lazım değil. Yardım çantasını canım az kaldığında kullanacağım. Şimdi yarıya kadar kullansam boşuna gidecek sargı bezi. İlk yardım çantası. O yüzden sargı bezi lazım. Sargı bezi hiç yok. Yardım çantasından iki tane var.
Kalan yüz kişiden birisini ben öldürdüm. Gerisini onlar öldürdü. Ah, sergi bezi, şükürler olsun Allah'ıma. Hı. Ha, burada işimize yarayacak bir şey yok. Bir yardım çantası var. Bir şarjör. M elli altı. Şükürler olsun ya Rabbim. Allah'ımdan sergi bezi istedim. Bir tane istedim. Allah'ım bana bir sürü verdi. Şükürler olsun Allah'ım. Birisi mi sıktı? Biz buradan alana nasıl geçeceğiz? Yüzerek geçeceğiz. Geçelim hemen. Adam ayağıyla yürüyor. Yüzmeyi iki bin beşte öğrendi. iki bin yirmi üçte ayağıyla yürüyor. Hı. Evet. Dalalım. Oğlum burada dalacak yer yok. Adam kafasını kırdı. Uçak geliyor yukarıdan. Oha, yukarısı ne öyle? Arkadaşlar, Erangel modunda değiliz. Sanhok modundayız. San, Sanhok'la Erangel'ın alakası yok. Erangel da aynı, Sanhok da aynı. Biz ilk önce bir koşalım, alana gidelim. Arkadaşlar bu arada like, like ay diyemedim pardon. Like at, anam diyemedim. Evet arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yorum, yoruma gerek yok. Yorum ister atın ister atmayın. Like atıp abone olun sadece. E kadar saat akşam kaç bir bakayım telefonumdan. on bire yirmi dokuz, on bir buçuk pardon, on bir buçuk. Sizler için emek veriyoruz. on bir buçukta video çekiyoruz. Siz abone olup like atmıyorsunuz. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sizin için emek veriyor, veriyorum. Hem de on bir buçukta attım. Atıyorum videoyu. Sıkan sesi duydum ha. Birisi sıktı. Sıktı birisi. Lükson saat Artvin.
Bir şey yok. O M P'yi şunun yerine alabiliriz. altmış iyi. Bir aç. Hı, ayak sesi. Evet. Ve sıktı. İlk yardım. Ananı. Üç leşimiz oldu. Alayım. Tamam. İlk yardım aldık. Daha işimiz yok. Oradan da ilk yardım alalım. Yardım nerede? Yardım çantası yok aman. Tövbe tövbe. Birisi çaldı. Burada ilk yardım çantası vardı. Ben oraya gittim, öldürdüm. İlk yardım çantasını aldım. Buraya baktım, yok. Takım arkadaşımdan birisi almıştır yardım çantasını. Gel bakalım. Buradan hemen şeyi de alalım. Gidelim bir an önce. Onun ismi. Tamam. Tamam, mermimizi dolduralım. Şapkayı aldık oradan. Sargı bezi olmadı. İlk yardım olmadığı için. Burada bir şey yok. S K on iki var. Kol on iki var. Lazım değil. Kapatın lan kapıyı. Aniden birisi geliyor. Hemen alana gidelim.
Hemen gidelim. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Arkadaşlar yüz kişiden üç kişisini ben öldürmüşüm. otuz gerisini onlar öldürmüş. üç leşim var. otuz yedi kişi kaldı. otuz yedi kişi kaldı. Burada lazım değil. M altmış iki şuradaki silahın neydi lan o silah? M K kırk yedi mutantın vermiştir. <laughs> Öyle bir şey mi? Biz niye buraya girdik? <laughs> Hiçbir şey yok arkadaş. Şuraya gidelim. Burada da. Ananı. Lan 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 lan. <laughs> Hemen ilk önce şunları alıp gidelim. İlk yardım çantasını da alalım. Alındı. Hemen. Şimdi canımız az. Burada içiyoruz ilk yardımımız. Sergi bizinesi azalıyor. Ananı satayım. Silah bırak koş. Koş koş koş. Koş lan. Enerji içeceği mi içsem? Enerji içeceği iç koş. Tamam. Mallar bana ne orada? O adamı sıkardım da. Canım azalır diye sıkmadım. Git onun yerine. Koş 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 koş. Görüyorum bak orada. Koş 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 koş. Koş. Evet, bunu da öldürdük. dört, beş, beş, beş. beş leşimiz var. Az önce dört leşti. Şimdi beş leş. İşte bu. Mermimizi dolduralım.
Enerji içeceği de şey. Az önceki adam dalan alan dalan diyorum pardon. Alandaydı. Ala, az önceden kusura bakmayın arkadaşlar. Alandaydım. O zaman öldürememiştim. Kendim öldüreyim diye. Çıktım aynı adamı öldürdüm. Ben niye anlattım bunu? Çünkü çünkü çok saçma bir şey <laughs> anlattım. Öyle arkadaşlar. yüz kişiden beşini biz öldürmüşüz. doksan beşini onlar öldürmüş. on yedi kişi kaldı. on sekiz diyecektim. Ben tam derken on altı kişi kaldı. <laughs> Bu nereden geliyor silah oğlum? Alandalar oğlum onlar. Alandan geliyor silah. Alanda olmasalar haritada gözüküyor. Haritadan haritada gözükür zaten. Ben adamların sesini, silahını, seslerini, seslerini haritadan bakıyorum. Pardon, seslerini haritadan bakmıyorum. Seslerini yanlarına gidiyorum, onları buluyorum. E, silah sıkma haritadan buluyorum. Hemen koşalım. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Kırmızı şeyler ne? Ha, komut ora. Tamam. Ha, öldün sandım. <laughs> Atladı ya. <laughs> Ha, alana gidiyorsunuz. bir, iki, üç. Şu an bir, iki, üç, dört. dört kişi kaldı öldüreceğimiz. Onu da öldürdük. altı leş. üç K dürbün. Bakayım üç K dürbünü. Bunda üç K dürbün. üç K dürbünü. üç K dürbünü aldık mı derken almışızdır da takmıyoruzdur. Koşalım. Arkadaşlar silah varken daha yavaş koşuyorsun. Silah bıraktığında daha hızlı koşuyorsun. Bakın. Silahla böyle koşuyorum. Silah bıraktığımda böyle koşuyorum. Silah aldığımda böyle yavaş koşuyorum. Silah bıraktığımda böyle hızlı koşuyorum. Aha. iki kişi daha öldürürsek birinciyiz. Bizim takım üç kişi. İki takım kaldı. Üç kişideki öldürem ananı. Arkadaşlar boşuna sergi bezi kullanacağım. Oradan atladım mal mal. Bak bu mal da boş boşuna çıkıyor yukarı. Ben niye çıktım lan? Ona dediğim gibi. Evet arkadaşlar. Hemen Evin içinden. Evin içinde hiçbir şey yok. Öbür eve gelelim. Öbür evin içinde de hiçbir şey yok. <laughs> Arkadaşlar. Cidden de bakmadım. Hiçbir şey yok dedim. İki tane şey bulduk. Ne sıkıyorum gerizekalı. He lan adam varmış. İki tane mermi bulduk mu? Adam. Aha. Adam. Aha bir kişi kaldı. Bir kişiyi daha öldürürsek şampiyonuz. Aha oradalar. Silah sesi oradan geldi. Dörtte dürbünü U M P'ye gidin. Aha şurada. Ve kazandık. Yarısını bir asistim var. O adamı ilk ben sıktım şu ağacın arkasından, sonra o sıktı. Şöyle kendimize koyalım. Altı leşimiz var. Da. Bak bak el hareketi çekiyor. Aynı gibi döndürün lan tiplerinize bakayım size. Heh, tamam. Dur kutlayalım. Tipleriniz ananı sik. Tövbe estağfurullah. Kanka ne yapıyorsun ya? <laughs> Allah Allah. Adam amamıza koyacaktı. Senden korkan senin gibi olsun yavrum. Hayırdır? Sana hayırdır? Sana hayırdır ya? Hayırdır oğlum? Ananı satayım. <laughs> Arkadaşlar hızlı hamle yapmayacaksınız. Kutlayalım. Ben aldım bu ödülü oğlum. Ha. Tamam lan. Bir dakika. on yedi tane puan daha, puan daha alırsam gümüş oluyorum. Bronz birim. bin sekiz yüzde gümüş oluyorum. Ben bin yedi yüz doksan üç, on yedi puan daha alırsam gümüşüm. Şimdi bir tane daha maç yaparsam gümüş olurum. Aa bak M V P biziz arkadaşlar. Yusuf Sport yirmi altı. Görün arkadaşlar bakın M V P biziz. Gördüğünüz gibi Yusuf Sport yirmi altı M V P. M V P biziz. Görüyorsun.
Evet arkadaşlar, tabii M V P biz olacağız. altı leş aldık, bir asist yaptık. Onların yedi leşi var, bir, bir sıfır asisti. Benim altı iş, altı leşimle bir, bir asistim sekiz leş oluyor. Evet arkadaşlar. Bakalım şey açılmış mı? Yok böyle ben. Gümüş alınca Liva Arena açılıyor. Arkadaşlar bir paramız varsa kutu açalım. Yoksa da videoyu bitirelim. Keskin sandığı. Taş sandığı. Yok. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geliyoruz. Sizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın.